Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Çamlıca Kulesi'nde basın mensuplarıyla bir araya geldi. Projenin bir süre önce yayıncılık hizmetleri vermek üzere faaliyetlerine başladığını anımsatan Bakan Karaismailoğlu, yarın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla seyir terası, restoran, kafe, dinlenme salonları gibi alanlarıyla bir bütün olarak hizmete açacaklarını kaydetti, Çamlıca Kulesi hakkında bilgiler verdi.
Yapımına 2017 yılında başladığımız Çamlıca Kulesi toplam 30.150 metrekare bir alana sahip. Deniz seviyesinden 587 metre yüksekliğiyle İstanbul'un ve hatta Avrupa'nın en yüksek yapısıdır. Betonarme yapısının yüksekliği 221 metre. Kulenin çelik anten yüksekliği ise 168 metredir. Çelik anteni ile birlikte yerden 369 metre yüksekliğe ulaşan kulemiz 9 büyüklüğünde depreme ve şiddetli rüzgarlara karşı dirençli bir şekilde inşa edilmiştir. Zemin kotu 218 metre olan Çamlıca Kulesi'nin zemin altında 4 kat ve üzerindeki 45 katı ile toplamda 49 katı bulunmaktadır. Kulede 27.000 metrekare cephe kaplaması gerçekleştirilmiştir. Zemin katında podyumun yer aldığı kulenin teknik katlarının üzerinde seyir katları, restoran katı ve kafe katları bulunmaktadır.
Çamlıca Kulesi sayesinde Türkiye'nin yayıncılık alanında bir ilk imza attığını, dünyada ilk defa bir haberleşme kulesinden aynı anda 100 adet FM radyo yayını yapılabildiğini aktaran Bakan Karaismailoğlu şunları söyledi.
İstanbul'da yayın yapan FM radyo ve TV kanallarının tek bir kuleden hizmet vermesi amacıyla kurulan Çamlıca Kulesi'nden FM radyo yayınlarına anten, birleştirici, verici cihaz, elektrik jeneratör yedekleme, UPS, elektronik bakım ve onarım 7/24 esasına göre yayın izleme olarak tanımlanan hazır vericisi tesisi hizmeti sunulmaktadır. Kulemiz sayısal yayıncılık altyapısına uygun şekilde de inşa edilmiştir. Bir süredir İstanbulluların keyifle izlediği Çamlıca Kulesi, ışıklandırmalarında da ayrı ayrı kontrol edilebilen 62.000 noktada 16.7 milyon renk tonu kullanılmaktadır. Bu sistem dünyanın kendi alanında bugüne dek yapılmış en kapsamlı yazılımı sayesinde mümkün olmuştur. Diğer yandan Çamlıca Kulesi'nin inşası, Çamlıca Tepesi'nin çehresini değiştirme imkanı vermiştir.
Çamlıca Tepesi ve İstanbul'un uzun yıllar adeta bir anten çöplüğünün gölgesinde yaşadığını dile getiren Karaismailoğlu, hem görüntü kirliliği hem de insan sağlığına zararlı elektromanyetik etkileri nedeniyle bu antenlerden İstanbul'u ve İstanbulluları kurtarmak gerektiği bilinciyle projeyi başarıyla hayata geçirdiklerini dile getirdi.